Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir vloga hoş geldiniz. Bu sefer daha önce hiç gelmediğim bir ülkedeyim. Evet, zaten siz de biliyorsunuz. İngiltere'deyim, yani Birleşik Krallık'tayım ve Birleşik Krallık'ın başkenti Londra'dayım arkadaşlar. Öncelikle videoyu beğenmeyi, hala abone değilseniz abone olmayı lütfen unutmayın. Ben şimdi gitmem gereken yere giderken Londra ve Birleşik Krallık hakkında size böyle kısa önemli bilgiler vereceğim arkadaşlar. Biliyorsunuz Birleşik Krallık dört ülkeden oluşmakta. Bunlardan birincisi İngiltere, ikincisi Galler, üçüncüsü Kuzey İrlanda, dördüncüsü ise İskoçya arkadaşlar. Bu dördü birleşip Birleşik Krallığı oluşturmuşlar. Ve İngiltere'nin nüfusu altmış sekiz milyon şu anda ve şu an bulunduğum Londra şehrinin nüfusu ise yaklaşık on milyon. Çok ilginç bir tarihleri var. Yani bundan da birazcık bahsetmek istiyorum. Milattan önce elli yılından milattan sonra beş yüzüncü yıllara kadar Roma İmparatorluğu himayesindelermiş. Bu yaklaşık beş yüz yıllık Roma istilasından sonra kavimler göçü nedeniyle de Avrupa'dan Anglo ve Saksonlar gelmiş. Zaten ismi de iki kavimden geliyor arkadaşlar. İngiliz ismi Anglo ve Sakson'dan geliyor diye biliyorum ben. Herhangi bir yerde bir yanlış söylemiş olursam, ki tarihçi falan değilim, lütfen aşağıda yorumlarda düzeltin arkadaşlar. Ve bitti mi bitmedi. Daha sonra milattan sonra dokuzuncu yüzyılda ise Vikingler saldırmış. Vikinglerle de bayağı savaşmışlar. Daha sonra işte o sırada Wessex Krallığı vesaire oluşmuş. Ki bunları Vikingler dizisinde falan gayet güzel anlatıyorlar. İzleyebilirsiniz. Çeşitli badireler atlatıp dünyanın en büyük krallığı olup, hatta ismi Güneş Batmayan Krallık olup bu zamana kadar gelmişler. Şu anda arkadaşlar Birleşik Krallık üniter parlamenter monarşi ile yönetiliyor. Yani bir hükümdarı var, bir kralı var ama bir yandan da başbakanı var. Yani parlamentosu var. Şu anda kişi başına elli bin dolar gibi bir gelirleri var. Yani dünyanın önde gelen ülkelerinden bir tanesi arkadaşlar. Evet, şimdi tabii ki de ilk önce buranın meşhur Lego Store'una gideceğiz arkadaşlar. Yani Leicester Meydanı'ndaki büyük Lego Store'a gideceğiz ki bu Lego Store Lego'nun doksanıncı yılı için iki bin yirmi ikide büyütüldü arkadaşlar. Ve dünyanın en büyük Lego Store'u oldu. Halen daha Avrupa'nın en büyük Lego Store'u ama iki bin yirmi üçte Sydney Lego Store yapıldığı için, daha büyük olduğu için ikinci sıraya düştü. Yani biraz sonra gezeceğimiz Lego Store dünyanın en büyük ikinci Lego Store'u. Dün akşam önünden şöyle bir geçtim. Saat dokuz buçukta bile inanılmaz sıra vardı. İnşallah şu anda yoktur. Daha açılmadı ama saat onda açılacak. Şu an saat dokuz otuz beş falan. İnşallah bir sıra falan yoktur da rahatlıkla girip çekebilirim diye düşünüyorum. Bu arada buradaki store'da brand store, yani Lego'nun kendi açmış olduğu store'lardan. Yani hem puanlarımızı kullanabileceğiz hem de G V P'leri, yani hediye setleri alabileceğiz arkadaşlar. Evet, şimdi Leicester Meydanı'na geldik arkadaşlar. Şöyle etrafı da göstermek istiyorum size.
Bakın Lego Store şurada. En azından şu anda sıra yok. Rahat rahat gezebileceğiz. Zaten sabahın köründe kim gelip gezsin değil mi? İki kişi var sırada. Bu arada karşıda da kocaman bir M and M mağazası var. Sanırım açık. M and M'in bu kadar delice bir şey olduğunu görmemiştim. Gerçekten çok büyük bir mağaza. Tişört falan da satıyorlar. Ha, çok iyi. Daha alt katı varmış. Bakın daha da alt katı var yani. Üst katı da var şurası. Asma kat da var. Şöyle şurada. Abi dört katlı M and M mağazası yapmışlar ya. Şaka gibi. Vay arkadaş ya. Vallahi şaka gibi. Oha, çorap bile satıyorlar. Kalem, defter, çorap, anahtarlık, her şey var. Pike bile var, pike. <laughs> Çok iyi ya. Pijama da var. İyiymiş. Biz asıl geçmemiz gereken yere geçelim arkadaşlar şimdi. Oha, nazar değdi arkadaşlar. Şimdiden on kişi olmuş bile sırada. on dakika var açılmasına. Ben de geçeyim sıraya. Yoksa bir de sırayla uğraşmayalım. Bu ülkede Lego'nun ne kadar değer gördüğüne dair bir kanıt diyebilir miyiz? Sanırım diyebiliriz. Bu arada yüz otuz beş pound üzeri alışveriş yaptığımızda mini uzaylı figür verilecek. İtalyan Riviera'sını alınca da şu görmüş olduğunuz kamyonet seti hediye verilecek. Tabii Insiders puanlarımızı da kullanabiliyoruz. Bakalım dünyanın en büyük ikinci Lego mağazası nasılmış? Şu anda içeride bir toplantı var arkadaşlar. Bütün Lego Store çalışanları toplanmış. Sanırım supervisor veya menajer onlara bazı önemli bilgiler veriyor. Evet, şimdi girdik. Tüm Lego Store çalışanları girenleri alkışlıyor arkadaşlar. Girişin hemen solunda Aston Martin, yani James Bond'un aracının Lego parçalarından yapılmış birebir hali var. Plakası falan dönüyor. İçine binebiliyoruz. Kornası çalıyor. <laughs> Şurada da böyle filmden çıkmış gibi bir sahne yaratılmış. O yeni Herschel çantalar da gelmiş. Ya üçü de güzel bence ya. Üçü de güzel. Şöyle kalemlikler de var. Yeni Ağustos setleri tabii ki de var. Hoş, bizim ülkemize de giriş yaptı. En çok satanları da şu şekilde göstermişler. Aston Martin inanılmaz bir talep görüyor. Herkes bununla fotoğraf çektirmek istiyor. Ve burada da yine aynı Münih mağazadaki gibi bir yaratıcılık ağacı var. Hem biriklerden hem de teknik parçalardan yapılmış. Şöyle göstermek istiyorum.
Evet, Soundwave de burada. Bu da yapılmış hali. Evet, belki alabiliriz. Daha ülkemize gelmedi. Burada da Gringotts Bankası var. Oo, çok iyi ya. <laughs> Burada da yirmi üç bin yedi yüz yedi parçadan yapılmış bir Nike ayakkabı var. Çok güzel Lego heykelleri var. Hadi ikinci kata çıkalım. Oo, ikinci kat çok büyük arkadaşlar. Oo, gerçekten çok büyük ya. Burada Gringotts Bankası'nın devamı var. Şurada Big Ben'in devasa bir kaç parçadan yapılmış biraz sonra bakacağım. Abi çok büyük ya. Yani zeminden başlıyor. Üst katın tavanına kadar gidiyor. Çok güzel. Burada da şöyle Harry'nin ikinci filmde sanırım. İkinci veya üçüncü film olması lazım. Tam emin değilim. Treni kaçırıp arabayla gelme sahneleri gösterilmiş Lego parçalarından. Bu da yaratıcılık ağacının üst tarafı. Oo, baba burada. Evet, bu da Londra'nın ikonik kırmızı otobüsünün Lego parçalarından yapılmış versiyonu. Bunun kaç parça olduğu yazmıyor. Çocuklar Lego yapabiliyorlar bu şekilde. Bu da çok hoş olmuş. Burası Speed Champions bölümü. Honda S iki bin var mı diye bakıyorum ama sanırım yok. Yani ben göremedim en azından. Evet, yeni Speed Champions setleri var ama S iki bin burada da yok arkadaşlar. Demek ki çok az üretildi. O yüzden çok az geldi. Burada da çeşitli Icons ve art setleri var. Evet, yeni One Piece'in en büyük seti. Şöyle büyüteçten daha detaylı bakabiliyorsunuz. Evet, burada da yine Voldemort'un bölümünü yapmışlar. Evet, güzel olmuş böyle Harry Potter'a ağırlık vermeleri. Sonuçta Londra kökenli bir film. Burada ise Nigel Mansell setinin daha büyük bir versiyonu var. Birebir değil ama yani bire iki olabilir. Bu da gayet güzel. Nasıl yapıldığını da şurada gösteriyorlar. Formula bir bölümü. Yine hem speedler hem teknikler şurada. Şurası ise Star Wars arkadaşlar. Yeni çıkan helmetleri koymuşlar şuraya. Evet, bakalım daha neler varmış. Evet, burada Fortnite ve Minecraft bölümü var. Bu da yeni çıkan Mario standart kartı. Super Mario bölümü. Gerçekten çok fazla set oldu ya Super Mario'nun. Şu tarafta Monkie Kid ama bayağı bir set var. Burası da Ninjago arkadaşlar. Burada ise kendi mini figürümüzü yapabiliyoruz.
Yine aynı şekilde kendi mini figürümüzü yapabiliyoruz. Ve geldik merakla beklenen parça duvarına. Şöyle bakalım var mı acaba farklı parça diye. Ya, Türkiye'deki parçaların hemen hemen aynısı arkadaşlar. Pek de farklı bir parça görmedim. Ama mesela Türkiye'de son zamanlar bu parçayı hiç görmemiştim. altı çarpı iki ten rengi birik, dört çarpı iki açık gri birik. Mesela bu vardı. Bu da vardı. Bunlar da vardı. Evet, buradaki parçaların çoğu ülkemizde de şu anda var. Lego Store'ların parça duvarlarında bulabilirsiniz. Ama bazıları yok tabii. Hepsi aynı olacak diye bir şart da yok arkadaşlar. Ama bitti mi bitmedi, burada devam ediyor. Of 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 of. Of, yine buradakilerin de bazıları ülkemizde bulunabiliyor. Mesela ben geçen gün bu parçadan aldım birazcık. Evet, büyük kutu on yedi pound, küçük kutu dokuz pound. Herhangi bir, bir parça almayacağım arkadaşlar. Minifigür fabrika bölümü de var bu mağazada. Hatta o sekiz yerden yapabiliyorsunuz. Şurası da gayet güzel. Tamamen Diagon yolu gibi tasarlanmış. Evet, gerçekten büyük bir Lego mağazasıymış. Şöyle köşeden göstermeye çalışacağım ama <laughs> şu bölümün arka tarafını göremiyoruz. Evet, şimdi alışveriş zamanı. Evet, buradan arkadaşlar İtalyan Riviera setini aldım. Görmüş olduğunuz gibi. Ve bu sete özel hediyesini de aldım. İtalyan Market One seti. Ve ayrıca belli bir tutarın üzerinde alışveriş yaptığım için de bu Upscale Baby Astronaut setini de <laughs> aldım arkadaşlar. Bunu almak çok istiyordum gerçekten. Buraya nasipmiş. Güzel oldu. İnşallah ülkemizde de bu şekilde hediyeleri verirler artık. Ve ülkemize döndüm arkadaşlar. Orada da göstermiş olduğum gibi bazı setler aldım ve hediyelerini aldım. Şimdi bunları göstereceğim size ama sadece oradaki gösterdiklerimde kalmadım. Birkaç bir şey daha aldım. Hepsini gösteriyorum şimdi. Öncelikle halen daha ülkemize gelmemiş olan İtalyan Riviera setini aldım. Gerçekten muhteşem bir set. Bunu belki şehrimize de koyabileceğiz. Ve bunu alınca yanında hediyesini, yani İtalyan Market One setini de verdiler. Ve toplamda yüz otuz beş pound'un üzerinde bir alışveriş yaptığım için bu görmüş olduğunuz minik astronot figürü setini de verdiler. Yani bir set aldım, yanında iki hediyeyi de verdiler arkadaşlar. İnşallah ülkemizde de bu hafta başlamış olan kampanya gibi hediyeli kampanyalar devam eder. Çünkü bu hafta güzel bir kampanya gerçekleştirildi Lego Store Türkiye'de. Yani ülkemizde de bu hediyeler verilmeye başlandı. Açıkçası bu astronot setinin verilmesi benim gözlerimi yaşarttı. Umarım devamı gelir. Bu seti aldıktan sonra birazcık gezindim arkadaşlar. Baktım ülkemize Soundwave de gelmedi daha. Soundwave setini de aldım. E tabii ki bu sette yüz otuz beş pound'dan daha pahalı bir set olduğu için Soundwave'in yanında yeni çıkan One Piece briket setlerini de aldım. Ve tabii ki bunların fiyatı da yüz otuz beş pound'u geçtiği için bir hediye daha aldım arkadaşlar. Yani iki hediye almış oldum. Bu şekilde e, çok olmayan bir alışveriş yaptım. Çünkü inanın artık yurt dışından getirmesi çok zor geliyor. Ben Ryanair ile döndüm. Ryanair'da ne kadar çok bagaj hakkı alırsanız o kadar fiyat katlanıyor arkadaşlar. Aynı bizim Pegasus gibi. O yüzden hani elimden geldiğince az şey almaya çalıştım ama diğer videoda sürpriz olsun, çok fena bir şey aldım. Diğer videolarda göreceksiniz, başka şeyler de aldım arkadaşlar. O yüzden yine bir otuz kilo bagaj hakkı satın aldım. Almanya'dan aldıklarımın yanına yaklaşmadı bile. Ama yine bunları aldığım için Insiders puanlarım da yüklendi. Yani bunları aldığım için puan da kazandım. Biraz önce de söylemiş olduğum gibi ülkemizde hediyeler verilmeye başlandı. Artık daha sık hediyeler veriliyor. İnşallah bir puan sistemi de ülkemize gelir diye umut ediyorum. Peki ben bunları bekleyip ülkemizden alamaz mıydım? Tabii ki de alabilirdim arkadaşlar ama bu farkındalığı biraz daha yaratmak için daha güzel bir içerik olsun diye yurt dışından aldım geldim. Yani hem kendim için hem de bu içerik için, yani sizler için almış oldum bunları. Siz de videomuza bir beğeni yaparsanız, hatta hala abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Hype'ı da lütfen unutmayalım. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki vlogumuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Lego ile kalın. Sağlıklı kalın. Hoşça kalın.